Yani dinamik zorluk bu arada düşündüğümden iyiymiş. Yani şu ana kadar zorlaması gerektiği kadar zorluyor. Bir iki kere faillasak fight'ları okeyim. Bayağı oraya yaklaştırıyor falan. İyi baya. Ve ben şu fotoğrafı da çekip hızlıca bir şehre dönüp şey açacağım. Neydi o? Bu parti için Aerith Red 13 Aerith demişim. Tifa Red 13 partisi için sinerji ability açacağım oğlum. Ben oyunun yarısını kullanamıyorum şu an. Folyolarını upgradeleyeyim. Okey. Dur lan, çekmedik fotoyu. Ya çektik mi yanlış? Midgar artı şeyi kadrajı şöyle alamıyor muyuz? Yok, o zaman da çok sağ oluyor. Şu kayanın böyle şu suyun etrafında olmasını istedim de imkansız o açı. Şöyle yapacağız o zaman. This is the best. <laughs> Aynı parti diyorsun. <laughs> Chocobo da orada durmaya devam ediyor. <laughs> Ha, okey. Bir saniye.
No exposure değil de şey lazım. Maybe this? Retro animation fena değil. Bir tık daha koyu çünkü. Okey, nasıl çekiyoruz peki bunu? This. Normal ekran görüntüsü alayım da. Bu mudur olay? Çekmedi bence onu ama. Whatever. Ya da anlayayım ya şu haldeyken. Okey, görev için galiba sadece açıp kapamam gerekiyor foto modu. Sen istersen fotoğraf çekiyorsun. Scenic yerleri de bu şekilde yapmışlar. Yani gerçekten çekip bir şey vermiyorsun aslında. Sadece orada açıp kapamanı istiyor ama çekersen de mekan gibi gibi. Bunu yapayım yapmışken hazır. Bitti çünkü görev. Buraya ışınlanabiliyor muyum? Oliver's Farm'a. Oğlum her yere ışınlanabiliyorum. Müthiş. Bir kere keşfedeceğin. Ustam bu loading speed nedir? SSD keşfedilmiş.
You got him, did you? Made that bastard pay? Nice going. And I bet you were a big help too, weren't you? <laughs> You'll be singing a different tune when you see what I got for you. Here. Don't worry, I didn't forget you. Changing gears a bit, but I heard Broden's not feeling so hot. If you swing by Kalm again, mind checking on him?
Ama bak etrafı şey oldu. Sevindi. Folyomatik açık mı ya? Folyomatik. Set all skill course. Aerith kullanmıyoruz. Ama Cloud'la bunu kullanıyoruz. Red 13 var. Howling Smash.
Counterfire. Tamam. Bu ne? Cloud launches Tifa toward an enemy to attack in tandem. Bunu açmamız lazım. Bundan mı bundan mı? SP? Mana mı? MP değil mi mana? SP ne ya? Ha şey unlock içinmiş ya. Ice materia. Tamam, Ice'ı o zaman şeye takacağız bunu açarsak. Bu ne? Bu ne? Basic attack damage. Weapon ability damage. Tamam, bunları açmam lazım. Wind iyiymiş aslında, bak kendine çekiyor da. Olsun. Biz bunu alalım. Bunu alalım. Kaç kaldı? 20. Fire and Ice gelmişti. Onu takarız. Bu ikisini alalım. Bir de bunu alalım. HP gerekecek gibi bir his var bende şu an. Az önceki fight'tan sonra. Bir tık korktum. Bir tık pussy out. Reset abi. Reset. Barret'la bir şey yapmıyoruz. Barret fırlatır sonradan. Ya Partners dedi, ikisi de aynı anda mı olması gerekiyor ya? Bir saniye, ben şey sandım bir an. Ha, okey. Çok spesifik. Ben sadece biriyle olsa okey sandım ama öyle değil. Tam parti lazım. Yayın açtı. Petleri küçültmemiş. Summoner oynuyor. Summon atıyor. Map yok. Bence ikili partners dediği, bak birlikte yapıyorlar çünkü. Üç kişi yapıyorlar aynı anda. Mı? Yo. Onunla da yapıyor, onunla da yapıyor. Yok ya, tamam. Yanlış anlamışım. Okey. İlk anladığım doğru. Yani onlardan herhangi biriyle yapabiliyor. Wild Charge açalım. Okey. Red 13 Wind Current. Kendine çekecek. Çok iyi abi. Aç bunu. As they tear a new one into the enemy diyor. Müthiş bir şey.
Vengeful Guardian çok iyi. Böyle. Tifa. Tifa'ya şey lazım bir. Aynen. Cloud atağı lazım. Bu ne? Basic Attack Damage kesin lazım. Tifa'nın Aerith Honda Air Focus. Reunited Refocus. Fena değil. Bir şey soracağım. Neden Barret zıplıyor Tifa'nın şeyinde? Aynı Red 13'de Cloud'un animasyonunu koymuşlar. Tifa'da Barret'ı koymuşlar. Cloud'da Cloud'u koymuşlar. Bu da iyi. Bu 5 ise onu açalım. Bu ne peki? Buna bakmadık hiç. Ice Attack. Bu ne? Wind Attack. Ne guaranteed hit? Effect guaranteed hit. Okey, garanti vuruyor. Bunu açalım. Barret'ı oynarsam Aerith'le oynarım. Barret artı Aerith'li bir combo lazım. Bunlar zaten free şey diye şu anlık deneyelim. Sonra belki değiştiririz. Okey, strong defensive stance. Kötü. Yani Barret artı Tifa olması mantıklı. Avalanche Two Step zaten ismi çok iyi. Okay, bunu açamıyorum. Bunun için party level 3 gerekiyor. Okey ya, Barret oynayacaksan şeyle oyna diyor. Yani Red 13 artı Barret oyna diyor kesin. Ki makes sense de yani Iron Defense basıp işte Sentinel Stance falan var. Yok ki bu tarafa doğru açalım ya, yapacak bir şey yok. Barret'ın hasarlarına ekleyebildiğimiz kadar şeyi ekleyelim. O attacks, bu attacks muhabbetleri, şunları. Insufficient weapon level. Okey. Weapon level yetmiyor.
Charge time for overcharge var bir sonraki level, onu da alalım. Aerith kimle oynarım? Aerith'i Barret'la oynarım dedim. Belki Aerith'in tarafında vardır Barret. Okay, Bodyguard. Ask your partner to temporarily follow up on attacks. Bu iyi. United 3 Focus. Max MP. O zaman kızlar combo mu yaptık bir tane yani? Bunu açalım. Bu taraftan gidelim. Girl Squad. Ne? Fleeting Familiar Duration. Ya açayım yine de sonradan bakmayayım ya. Bunlarla 5 puanı var. Okey. Vermeyelim kuponu. Burada şey var mı? İndirim. Yok. X'de indirim var. X'de. Tamamdır şimdi. Artık şu taraflarda bir şey bulma vakti geldi sanki. Oturma yeri. Şuna gidip buradan buraya geçip şu ikisini yapıp hadi öyle yapalım. Chocobo. Nereye gidiyorum ben ya? Bastım gaza gittim, ana göreve gidiyormuş gibi. Marker'ı koymamışım ya da geçmişim üzerinden marker'ın. Ha şey var. Kuş var.
Cloud, by analyzing the LifeSpring data, I was able to locate an old Republic transmitter chip. This chip likely contains an exceptionally rare formula. I recommend searching for it.
Uh-oh. Fiend alert.
Rare Mandragora variant identified. Commencing guidance protocol. It may look like nothing more than a wriggling plant, but don't be fooled. Mandragora roots are capable of functioning as legs, allowing them to actively pursue sunlit locations as they shift throughout the day. In case you didn't know, Chocobos seem to adore feasting on these. I can't help but wonder what this variant might taste like. Further research may prove beneficial for the Chocobo racing activities. So for the sake of your
Allow me.
feathered friends, mow those Mandragora down! Currently gathering combat data on target.
Quick Nap kullandı. Yani şey mi yapacağız? Aynı target'ta çok vurmayacağız mı? Okey.
Neydi Elemental Weakness onu da? Neyse.
Rare Mandragora variant identified.
Bakarız bir daha.
Commencing guidance
Fire Ice.
protocol.
Kimde var ki o spell'ler?
It may look like nothing more than a wriggling plant, but don't be fooled. Mandragora roots are capable of functioning as legs, allowing them to actively pursue sunlit locations as they shift throughout the day. You know, chocobos seem to adore feasting on the fiend's seeds. I can't help but wonder what this variant might taste like. Further research may prove beneficial to any chocobo raising activities. So for the sake of your feathered friends, mow those mandragoras down! Analyzing biological data.
That's it.
Come on! Keep it up!
Aa, staggerlayamadım bu sefer de.
Well fought! Though perhaps you could polish off those objectives next time?
Denedim de. Yani elementali abuse'lamam gerekiyor pressure'lanması için. Pressure'lanması için fire attım, öldü yaratık. Anlamadım nasıl yapacağım.
Rare Mandragora variant identified. Commencing guidance protocol. May look like nothing
I got your number.
Okey, tutuyor önceki şeyleri. Çünkü bak, exploiting its elemental weakness will pressure it diyor.
more than a wriggling plant, but don't be fooled. Mandragora roots are capable of functioning as legs, allowing them to actively pursue sunlit locations as they shift throughout the day.
Ya buna böyle yapıp
You know, chocobos seem to adore feasting on the I can't help but wonder what this variant might taste like.
diğerine işte
Further research may prove beneficial to any chocobo raising activities.
böyle mi yapacağız? Yo.
So for the sake of your feathered friends, mow those mandragoras down!
Canları çok az oğlum. Nasıl staggerlayacağız ki bunu? Çok vuruyoruz.
I believe in you!
Don't overdo it.
Just know I'm cheering for you!
Okey, sanki Tifa bu işi çözüyor gibi. Başkası vurmayıp da sadece Tifa ile vurursak derken ucu ucuna.
Your strength knows no bounds! Battle objectives completed. I knew you had it in you. Way to go!
Son vuruşta staggerlamak da.
Oldu mu oldu old plant. Çok şey yapmayacaksın değil mi Suat?